Ne istiyorsun Cartoon dog? Beni böyle korkutamazsın. Hayır, benim evime gelemezsin. Senden korkmuyorum. Beni bir daha arama Cartoon dog. Gelemezsin benim evime. Kim var orada? Cartoon dog. Hayır, Cartoon dog gelmiş.
Elimde karton yağısı var. Karton dokun yağısı.
Benim çok güçlü karakterlerim var ve seninle savaşabilirler. Kaybeden buradan gider. Anladın mı Cartoon dog?
Anladım. Bütün karakterlerini yeneceğim.
O zaman başlayalım.
Sonra da ikimiz savaşacağız.
Bak bakalım karakterlerime. Benim Huggy wuggy canavarı, siren kafa, bir sürü karakterim var.
Hadi bak. Ama siren kafa benden büyük, bana saldıramaz.
O zaman
Benim kollarım uzadığı için bana saldıramaz.
o zaman savaşa başla bakalım.
Hangisini alıyorsun?
İlk olarak Huggy wuggy canavarı. Bakalım Huggy wuggy canavarını yenebilecek misin?
Bir oyuncak mı gelse?
Huggy wuggy, hadi gel bakalım. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Şimdi durdur.
Cartoon dog Huggy wuggy canavarına neler yapıyor?
Şimdi durduracaksın.
Arkadaşlar Huggy wuggy canavarını yedi. Cartoon dog Huggy wuggy canavarını yedi. Bakalım buna karşı ne yapabileceksin? Şimdi sana kertenkele çocukla saldıracağım. Hayır. Hayır arkadaşlar. Ayağını kopardı. Ayağı koptu kertenkelenin.
Durduracak.
Ayağı koptu kertenkelenin.
Durdur.
Arkadaşlar bu Cartoon dog çok güçlü. Kertenkelenin bacağını kopardı. Bakalım şimdi ne yapabileceksin? Şimdi de tünel canavarı geliyor. Tünel canavarıyla saldıracağım. Bakalım buna ne yapabileceksin Cartoon dog? Hayır. Hayır. Bırak onu. Bırak. Tünel canavarını da yakaladı. Bırak. Bırak onu. Arkadaşlar tünel canavarını da yendi. Bu Cartoon dog çok güçlü arkadaşlar ama henüz bütün silahlarımı kullanmadım.
Bu
Arkadaşlar böyle bir karakterim var. Çünkü bu uçabiliyor.
hem ortasını buradan da ok atabiliyor.
Cartoon dog. Bakalım Cartoon dog bunu yenebilecek mi?
Bana ok atabiliyor. Ben öyle.
Evet Cartoon dog.
Bana ok atamaz.
Evet saldırıyorum. Saldırıyorum. Hayır onu da yakaladı. Yakaladı gördünüz. Yakaladı. Arkadaşlar ne yapmam gerekiyor?
Karakterlerim çok azaldı. Hangisini kullansam acaba? Wither'la saldıracağım. Gel bakalım Cartoon dog.
Bey bombası atabilir.
Cartoon dog gel bakalım. Hayır. Kafası koptu. Gördüğünüz gibi onu da yendi. Bu Cartoon Dog'la baş edemiyorum. Şimdi ve ay kızıyla saldıracağım ona. Evet Cartoon dog. Hayır. Bırak. Hayır bırak Cartoon dog. Bırak Cartoon dog. Hayır. Hayır yenemezsin. Hayır. Arkadaşlar. Ay kızını da yendi. Arkadaşlar güçlü bir kancam var. İşte böyle. Bu kancayla onu yakalayıp sıkıştıracağım şimdi. Gel buraya Cartoon dog.
Bütün canavarları kara yapacağım.
Gel buraya Cartoon dog. Hayır. Kancamı bırak. Aa, kancamı da kaptı. Yine yakaladı. Ve bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Hayır. Şimdi geliyorum Cartoon dog. Bakalım bunu yenebilecek misin? Bu sefer yenemeyeceksin. Şimdi seni yeneceğim. Ee, ee, baykuş kız.
Baykuş kız.
Bakalım baykuş kıza karşı ne yapabileceksin? Bırak, hayır. Bırak onu Cartoon dog. Bırak. Aa, arkadaşlar baykuş kızın ayağını kopardı. Ayağını kopardı ve attı, gördünüz. Onu da yendi. Ama şimdi de evet, şimdi de beyaz kurt. Bakalım bu güçlü kurta karşı Cartoon dog ne yapabilecek? Bence yenemeyeceksin Cartoon dog. Ah! Kurdu yakalamaya çalışıyor.
Onu Ömer Kurt. Onu Ömer Kurt öldürür.
Aa, kurdu bırak. Aa, kurdumu aldı. Arkadaşlar kurdumu da yendi. Kurdumu da yendi. Şimdi de iki tane Romeo. İki Romeo ile birden baş edebilecek misin bakalım Cartoon dog? Hayır. Hayır, saldırın. Saldırın. Aa, yakaladı onları. Yakaladı. Aa, arkadaşlar yakaladı, bu çok güçlü bir Cartoon dog.
Yaktım bunları birbiriyle.
Yakaladı. Aa. Bakalım bunu yenebilecek misin? En güçlü silahımı en sona bıraktım arkadaşlar. Ve işte
Hangi silah?
siren kafa. Bakalım siren kafaya ne yapabileceksin? Saldır! Saldır siren kafa. Gördünüz arkadaşlar. Ah arkadaşlar. Cartoon dog devrildi. Siren kafa Cartoon Dog'u yendi. Evet. Cartoon dog kaçıyor arkadaşlar. Cartoon dog kaçtı. Cartoon dog kaçtı. Kazanan siren kafa oldu. Ve şimdi de Aras geldi arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.